Bu 100 dönümlük arazi yazın güneşli günlerde bir halı tarlasına dönüşüyor. 15 bin adet halı var şu anda burada. Güneşlendirilmesinin sebebi ise hem mikropların ölmesi hem de ana renginin ortaya çıkması. Çoğunlukla Amerika'ya gönderilen bu halıların fiyatı ise 50 liradan başlayıp 50 bin liraya kadar çıkıyor.
Buradaki bizim işimiz köylerden toplanan halılar. Önce steril havuzlarda tutarak mikroplardan arındırıyoruz. Ondan sonra bunları yıkayarak, güneşe sererek kendi halının ve kilimin üzerindeki yabancı maddelerin gitmesine uğraşıyoruz. Bizim uğraştığımız halı ve kilimler genelde kök boyasıyla boyanmış organik halı ve kilimlerdir.
Bu boyama işlemleri yapılırken endikatör dediğimiz aracı maddeler aynı zamanda fazla boyalar, yani yün molekülüyle birleşik olmamış, boşta kalan boyalar. Bunların temizlenmesinde yardımcı olduğu için Antalya'da bu bölgede güneşleme işlemi yapıyoruz.
Bu alan kaç dönümlük bir alan?
Burada şimdi 100 dönümün üzerinde alan var. Eskiden 30 bin, 40 bin, 50 bin halı bile yazları güneşletiyorduk. Şimdi bu iş azaldığı için 10-15 bin halıyla yaz sezonunu geçiriyoruz. Renkler pastelleşmeden ziyade bir molekül yünle bir molekül boyanın oluşturduğu uzun molekülden haricindeki fazladan boşta kalan boyalar, endikatör dediğimiz aracı maddeler, işte köylerden bulaşmış kirler, şunlar bunlar temizlensin diye yapıyoruz.
Asıl rengi ortaya mı çıkıyor?
Evet, asıl yünle boyanın oluşturduğu molekül ortaya çıkıyor. Çoğunlukla Amerika'ya gönderiyoruz. İşte pandemiden dolayı bu müşteriler gelmediği için Amerika'ya gönderme işlemleri olmadı. Sadece şimdi internetten satış yapıyoruz. En düşük 50-100 liradan başlıyor. 50 bin, 30 bin, 25 bin liraya kadar var.